Herkese merhaba, ben Ozan Yaman. Bugün yine Didim Akbük'te size muhteşem bir villa tanıtacağım. Akbük'ün merkezi konumundayız. Denize 250 metre mesafedeyiz. Kurumsal markete, pazara, denize, dilediğiniz her yere yürüme mesafesindesiniz. Hemen sol tarafta zaten aşağı doğru bakarsanız direkt yolun ucunda zaten Migros var. ATM'lerin bulunduğu bölge dediğimiz bölge, kurumsal marketler hepsi o alanda. Villamız 310 metrekare arsa payına oturulmuş 5+1 müstakil havuzlu bir villa. Kapalı kullanım alanımız 180 metrekare. Fiyatımız da 450 bin dolar. 450 bin dolardan da tekliflere, pazarlığa açığız. Çok da tekliflere takılmayalım. Şimdi villamızın ön yüzüne bakalım böyle. Konum olarak da çok güzel bir konumdayız. Zaten drone videolarından da göreceksiniz. Her yere çok yakın bir mesafedeyiz. Bu alandan bu villamızın ana girişi, bahçe girişi. Buradan girdiğimiz zaman bizi sol tarafta havuzumuz, sağ tarafta da açık bir otoparkımız var. Üstü açık, geniş bir alan. İsterseniz, dilerseniz de üstünü kapatabilirsiniz. Gölgelik amaçlı. Villamızın etrafında da şimdi göreceksiniz, ön tarafta, köşe taraflarda toprak alan çok bırakılmış. Çimlendirme yapabilirsiniz, ekip biçebilirsiniz. Dilediğinizce istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Topraklama alanı çok bırakılmış. Dediğim gibi araç içince yerimiz gayet geniş. Sadece üstünü dilerseniz kapatabilirsiniz. Villamız 5+1, geniş bir villa. Büyük bir villa, merkezi konumda da konum olarak çok güzel. Bu konumlarda böyle sıfır villalar çok nadir kalmadı diyebiliriz. Bu tarafta bizim bir direkt zaten şu tarafta çelik kapı girişimiz var. Hemen karşısında da bizim bir müstakil havuzumuz var. Havuzumuzun motor bölümü şu iki kapağı gördüğünüz kapağın altında. Yan villayla bağlantıyı kesmek istiyorsanız da, biraz daha bağımsız bir hava katmak istiyorsanız da buradaki gördüğünüz profilleri yükseltebilirsiniz. Veyahut da yeşil çimle, telle de bunu yükseltip havuza girdiğiniz zaman rahatsız olmamak için de bu bölümü kapatabilirsiniz. Villamızın etrafı, dört tarafı da gayet geniş. Aktiviteler yapabileceğiniz alanlar çok. Burada yine geniş bir alanımız var. Buraya dilerseniz bir kamelya tarzı bir şey yapıp havuzda vakit geçirirken de burada masa sandalyenizi koyup ailenizle vakit geçirebilirsiniz. Ben kamelya ile uğraşamam diyorsanız iki tane şemsiye de gayet yeterli. Şu arka tarafta da yine gördüğünüz gibi topraklama çok bırakılmış. Burada da dilediğinizce zaten işte limon ağacı, nar ağacı, zeytin ağacı dikilmiş. Ama daha büyümemiş. Abi villamız yeni olduğu için. Yine etrafta gördüğünüz güller. Yeni bir villa olduğu için de zaten biraz bahçe bakımı istiyor. Şimdi Ana kapı girişimizden girelim. Burası çelik kapı girişimiz. Girdiğimiz zaman bizi sol tarafta çok geniş bir vestiyer karşılıyor. Şu şekilde. Direkt sol tarafa zaten oturtulmuş. Geniş bir vestiyerimiz var. Girdiğimiz zaman çelik kapı girişinden sağ tarafta da bizi bir Amerikan mutfak salon karşılıyor. U şeklinde gayet geniş bir mutfağımız var. Tam da bayanların istediği, çok rahat kullanabileceğiniz, her alanını farklı farklı kullanabileceğiniz geniş bir mutfak. Zaten villamız sıfır, dolaplarımız sıfır. Ankastre setimizi mülk sahibimiz koymuş. Burada gördüğünüz zaten buzdolabı alanı içinde bir alan var. Eve alan olursa da villayı şu çamaşır makinesiyle televizyonda bizden. <laughs> Da bize hediye ediyoruz. Villamızda yerden ısıtma da var. Bunu da geçeyim. Otomatik panjur, yerden ısıtma. Elektrik sistemiyle klimayla ısınıyor. Aynı zamanda da şu odalarda da dahi baca girişleri bırakılmış. Bu villada alt katımızda bir odamız var. Bu normalde çoğu villada göremeyebiliriz. Bu villada alt katta odamız var. Giyinme odası ve ebeveyn banyosu olması şartıyla geniş, gayet kullanışlı. Alt katta hem giyinme odası hem ebeveyn banyosu olan bir oda çok da görmediğimiz bir senaryo. Yine buradan da yine burada bu mülk sahibimiz bir botu var. Botunu bırakmış buraya. Ama yine buradan da havuz bölümünü çok rahat bir şekilde görüp odadan da direkt sürgülü pimapenle havuz alanına da giriş çıkış yapabilirsiniz hemen buradan. Şu an bot olduğu için bunu burada gösteremiyorum size. Alt katımızda bir de şöyle bir merdiven altında bir depolama alanımız var. Ufak bir kiler depolama alanımız var. Bu da sizin için kullanmadığınız, çok kullanmadığınız malzemelerinizi oraya koyabilirsiniz. Villamız triplex 3 katlı. Şimdi ikinci katına geçelim. Size biraz da ikinci katını tanıtayım. İkinci katımızda 3 tane odamız var. Bir tane odamızı aşağıda tanıttım size. Bu katta da 3 tane odamız var. Büyük odalardan birinde başlayalım. Burası hem ebeveyn banyosu hem ayrı bir şekilde de şurada giyinme dolabı, giyinme odası mevcut. Yani bu şu demek oluyor. Buraya çift kişilik yatağınızı koyduğunuzda ekstra bir giyinme dolabı almanıza gerek yok. Bu da size muhteşem bir alan kazandırıyor aslında. Şurada da bir ebeveyn banyomuz var.
Yerden ısıtmamız mevcut. Yine bu katta da geniş bir balkonumuz var. Zaten şu açıdan da baktığın zaman giyinme dolabınız, giyinme odanız olduğu için çift kişilik yatağı koyduğunuzda size devasa bir alan kalıyor. Yani ekstra bir giyinme dolabı almanıza da gerek yok. Bu odamızın bir balkonu var yine. Geniş bir balkonumuz var. Ben de çok görmem yani bir odada bu kadar geniş bir balkon. Balkonumuz boydan ince uzun. Ben şöyle bir çekileyim size rahat görün. Gayet geniş, ince uzun bir balkonumuz var. Evet, bu katta dediğim gibi 3 tane odamız var. Bu ilk odamız. Bir de öbür iki odamıza bakalım. Hemen sağ tarafta yine bizi çok rahat yine çift kişilik, isterseniz iki tane tek kişilik yatak sığabilir. Burada bize ufak bir Fransız balkon bırakılmış. Fransız balkondan da zaten baktığın zaman direkt havuz bölümünü çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Dediğim gibi 180 metrekare kapalı kullanım alanı var villanın. O yüzden kamerada da net göremeyebilirsiniz ama odalar gayet geniş. İsterseniz iki tane tekli, isterseniz de çift kişilik rahat giyinme dolabınız, komodininiz çok rahat bir şekilde sığar. Size ekstra alanda kalır. Hemen üçüncü odamıza bakalım. Üçüncü odamızda az önceki odamızla eşdeğer büyüklükte. Yine burada da bir Fransız balkonumuz var. Yan tarafta söylediğim her şey zaten burada da geçerli. Her odamızda baca girişimiz mevcut. Klima altyapımız mevcut. Yerden ısıtmamız da mevcut. Evimizde, villamızda 3 şekil ısınma tipi mevcut. İsterseniz baca, isterseniz klima, isterseniz de yerden ısıtmayla 3 tane ısınma tipimiz var. Zaten şurada da göreceksiniz yerden ısıtmaları. Bu odamız da yine gayet geniş, çift kişilik, isterseniz 2 tane tek giyinme dolabınız, komodininiz çok rahat bir şekilde, sizi de zorlamayacak bir şekilde sığabilir. Geniş bir villamız var. Orta katta da bir tane de ortak WC banyomuz bulunuyor. Gayet sade, güzel. Ortak bir WC banyomuz var burada da. Şimdi üçüncü kata çıkacağız. Son katımıza çıkacağız. Orada da yine bir odamız mevcut. Aynı zamanda bir teras alanımız mevcut. Üçüncü katımıza çıktığımızda da şurada yine bir WC banyomuz mevcut.
Burada çok geniş demeyeyim size. Yani çatı katı olduğu için de burayı farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Oda da yapmayabilirsiniz. Şöyle zaten buradan da çıktığımız zaman da bizi kocaman geniş bir teras mı diyeyim, balkon mu diyeyim bilemedim. Üstü de zaten kapatılmış. Su tesisat sistemi bırakılmış, elektrik sistemi bırakılmış. Buradan da zaten çok rahat bir şekilde denize ne kadar yakın olduğumuzu anlayabilirsiniz. Gayet geniş. Burada isterseniz benim nacizane fikrim, elektrik sistemimizde su tesisat sistemimiz var. Buraya ufak bir mutfak yapabilirsiniz. Çünkü burada gerçekten şu an belki kamerada anlamayabilirsiniz ama burada olduğunuz zaman büyük bir çoğunluğunu bu alanda geçirebilirsiniz. Serin bir alan, deniz manzaramız var. Aynı zamanda doğa manzaramız da var. Deniz ve doğanın buluştuğu güzel bir manzara var. Burada ufak bir mutfak yapıp burada vakit geçirebilirsiniz. Bir masa sandalye, bir koltuk takımı atıp burada ilkbahar sezonlarında, yaz sezonlarında çok rahat vakit geçirebilirsiniz. Bu da benim nacizane fikrim. Şu şekilde şöyle kameraman arkadaşımıza yaklaşsın. Şöyle denizi ne kadar yakın olduğumuzu zaten rahat bir şekilde anlayacaksınız. Evet, villamız bu şekilde 5+1 310 metrekare arsa payı içinde. Muhteşem bir villa. Yerden ısıtması, otomatik panjuru, her şeyimiz mevcut. Merkezi konumdayız. 250 metre mesafemiz var denize. Buraya geldiği zaman araç kullanmanıza gerek kalmayacak. Aracınızı otoparkınıza koyup Akbük'ten çıkmadığınız sürece de aracı binmenize gerek yok. Öyle bir konumdayız. Fiyatımız 450 bin dolar. Bu fiyattan pazarlığımız ve tekliflere de açığız. Fiyata takılmayalım. Anlatmak istediklerim bu kadar. Daha detaylı bilgi için de videoda bıraktığım numaradan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.